Esselamu Aleyküm değerli dostlar ve sevgili gençler. Tabiat ve sebepler müessir olabilir mi? Tesir, yaratılışta bir tesirleri var mıdır? Bismillahirrahmanirrahim. Kâlet rüsülüm efillâhi şekkün fâtiris semâvâti vel arz. Yani peygamberler dediler ki Allah hakkında şek ve şüphe olabilir mi? Asla olamaz. Çünkü her şey Allah'ın varlığına, birliğine delildir. Akıl sahipleri için, düşünenler için bunlarda kesin deliller vardır. Çünkü bir harf katipsiz olmaz, bir iğne ustasız olmaz, bir köyde muhtarsız olmaz. Elbette bu kainattaki muhteşem faaliyet ve muhteşem eserler elbette ki sahipsiz olamaz. Bu eserler kendi kendilerine olmazlar. Tabiat dediğimiz varlığın kendisi kendini yaratıcı olamaz. Sebepler de müessir olamazlar. Çünkü tesir için ilim, irade, kudret gerekir. Halbuki ne tabiatta ne sebeplerde ilim, irade, kudret yoktur. Yani düşünün, bir insan kalemle bir yazı yazıyor. Ne mürekkepte ne kalemde elbette ki bunlar vasıta ve sebep olmakla beraber o yazı o kaleme ve o mürekkebe ait olamaz. Onların arkasında bir el, o elin bağlı olduğu bir kol ve kolun bağlı olmuş olduğu bir vücut ve o vücudun hareket ettiren bir ilim sahibinin eseri olabilir. Aynen bunun gibi kainattaki bütün varlıklar birer sebeptir. O sebepler gayet tabii ki müessir olamazlar. O sebeplerin arkasında bir ilim, irade, kudret sahibi vardır. İşte o Allah'tır. Dolayısıyla sebepler Cenab-ı Hakk'ın ilmini, iradesini, kudretini, sanatını ve eserini göstermek için birer vasıtadır. Usta olmazsa eser de olmaz. Usta olmazsa o malzemelerin bir araya gelmesiyle herhangi bir yapı oluşmaz. O yapıyı meydana getiren ustanın veya mühendisin veya alimin ilmidir, iradesidir, kudretidir. Aynen bunun gibi Allah'ın varlığı kesin, bu konudaki şüphe yok. Ancak insanlar Allah'a şirk koşarak iman ediyorlar. Yüce Allah tevhidi ispat ederek vahidiyet ve ahadiyetini öğretmek için peygamberlerini göndermiştir. İnsanların ağzından çıkan ve dinsizliği işmam eden dehşetli kelimeler vardır. Yani bunlar dinsizlik kokusu yayan kelimelerdir. Ehli iman da bilmeyerek bunları söylüyorlar. Birincisi sebepleri yapıyor. İkincisi kendi kendine oluyor. Üçüncüsü de tabiat, yani doğa yapıyor, doğa yaratıyor, doğanın eseri falan.
Tabi varlık elbette ki vardır ve inkar edilemez. Hem her mevcut sanatlı ve hikmetli olarak vücuda geliyor. Hem kadim değil, sonradan oluyor. Yani devamlı bir oluş var, yapılış var, yaratılış var. O zaman bu mevcudu, bu canlıyı ya sebepler yapıyor, ya kendi kendine oluyor veya tabiidir. Tabiatın eseri olarak vücuda geliyor veya her şeye kadir olan Allah tarafından yaratılıyor. Madem aklen bu dört yoldan başka yol yoktur. Evvelki üç yol batıl, imkansız olduğu ispat edilirse, dördüncü yol olan Allah'ın ilim, irade, kudretiyle her şeyi yarattığı açıkça ispat edilmiş olmaz mı? İşte BEDİÜZZAMAN Said Nursi Hazretleri Tabiat Risalesinde bu şekilde olmayana ergi metoduyla sebeplerin, tabiatın ve kendi kendine bir şeyin olamayacağını, yaratamayacağını ispat ediyor ve Allah'ın varlığına, birliğini bu şekilde ortaya koyuyor. Madem aklen bu dört yoldan başka yol yoktur diyor BEDİÜZZAMAN, önce sebeplerin yaratıcı olamayacağı konusunda bir misal veriyor. Diyor ki bir eczanede şişeler ve kutular içerisinde muhtelif maddeler vardır. Onların şifalı bir ilaç yapılacağını düşünelim. İlaçlar çok ölçülü ve hassas bir şekilde kavanozlardaki maddelerden alınıp yapılmaktadır. Bir iki dirhem şundan, bir iki dirhem ötekinden, bir dirhem berikinden alınıp şifalı bir ilaç yapılacak. Şayet birinden alınan bir madde noksan veya fazla olursa o ilaç tesirini göstermez, faydalı olmaz. O kavanozlar 50'den fazlayken her birisinden ayrı ayrı ölçülü olarak alınıp yapılıyor. Acaba imkan ve ihtimal var mı ki fırtınalı bir rüzgar gelsin, şişe ve kavanozları devirsin ve her birinden alınan miktar kadar miktar aksın gelsin, faydalı bir şifalı ilaç meydana getirsin. Acaba bundan daha hurafe, muhal, batıl bir iddia olabilir mi? Eşek muzaaf bir eşek olsa bu fikir kabul etmem diye kaçacaktır. İşte her bir canlı da bunun gibidir. Her bir bitki ve her bir bakteri, her bir hayvan ve insan yeryüzündeki pek çok maddelerden belli ölçülerle alınarak meydana gelen hücrelerden, dokulardan, organlardan yaratılmaktadır. Şayet bunu sebepler yapıyor denilirse o eczanedeki ilaçların garip bir rüzgarın çarpmasıyla şişelerin devrilmesinden dolayı kendi kendine meydana gelmiştir gibi saçma bir iddia olmaz mı? İşte BEDİÜZZAMAN Said Nursi Hazretleri bu şekilde sebeplerin müessir olamayacağını, ancak o sebeplerin arkasında ilim, irade, kudret sahibi olan Cenab-ı Hakk'ın olduğunu, Allah'ın yarattığı ne yapıyor? Güzel şekilde ispat ediyor. Ve BEDİÜZZAMAN Hazretleri Tabiat Risalesi'nde sebeplerin yapamayacağına dair 3 tane misal veriyor. Kendi kendine olamayacağına dair 3 tane örnek gösteriyor. Yine tabiatın hiçbir şey yapamayacağını yine 3 misalle ne yapıyor? İspat ediyor.
Cenab-ı Hakk'ın varlığı ve birliği konusunda şüphesi olanların mutlaka bu eserleri okuyup, yani Tabiat Risalesini okuyup imanını takviye etmesi lazım. Hepinize hayırlı günler diliyorum.